La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe.
Tevhide davet etmenin önemi buysa, tevhide davet etmek bu kadar önemliyse, fitnelerin çoğaldığı bu zamanda, İslam'ın ve Müslümanların garip oldukları bu dönemde tevhide davet etmek daha da önemlidir ve evladır. Hurafelerin, bidatların, şirklerin çoğaldığı böyle bir zamanda tevhidi haykırmak, ona davet etmek daha da önemlidir ve evladır. Tabi davet denildiğinde sadece küfür ve şirk ehline yapılan davet kastedilmez. Tevhid ehli Müslümana da davet edilir. Tevhid üzere sebat göstermesi için Müslümana da davet yapılır. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman edin. Allah Subhanahu ve Teala onlara iman ile, iman vasfı ile seslenmiştir. Ya eyyühellezine amenu demiştir. Ey iman edenler diye seslenmiştir. Aminu billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman edin. Ayeti kerimeden tevhid ve iman üzere sebat göstermek kastedilmiştir. Ey iman edenler, Allah ve Resulüne iman edenler, bu iman üzere sebat gösterin. Ayeti kerimeden bu kastedilmiştir. İşte davet tevhid ehli Müslümana da yapılır. İman üzere, tevhid üzere, la ilahe illallah üzere sebat göstersin diye ona da davet yapılır. Bakın subhanallah, Resulullah aleyhissalatü vesselamın sahabesi tevhidi en kamil bir şekilde yerine getirip şirkten en uzak olan kişiler olmalarına rağmen Resulullah aleyhissalatü vesselam onlara tekrar tekrar davet ederdi ve onların tekrar tekrar biat vermelerini isterdi. An Avf ibn Malik radıyallahu anhu kal, kunna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem tis'a ev semaniye ev seb'a. Avf ibn Malik şöyle demiştir. Biz dokuz veya sekiz veya yedi kişilik bir grup Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında oturuyorduk. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Elâ tubâyi'ûne Resulallah? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizlere şöyle seslendi. Allah'ın elçisine biat etmez misiniz? Ve kunnâ hudesâe ahdin bi bey'atin. Oysa biz yeni biat etmiştik. Oysa biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yeni biat etmiştik. Allahu Ekber. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a daha yeni biat etmelerine rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara Allah'ın elçisine biat etmez misiniz diye seslenmiştir. فَقَالُوا قَدْ بَايَعْنَاكَ يَا Resulallah. Bu sebeple biz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle dedik. Ey Allah'ın Resulü, biz sana daha yeni biat etmedik mi? فَكَرَّرَ النَّبِيُّ aleyhissalatu vesselam.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekrar ederek Allah'ın elçisine biat etmeyecek misiniz? Allah'ın elçisine biat etmeyecek misiniz diye buyurdu. فَكَرَّرُوا جَوَابَهُمْ حَتَّى بَسَطُوا أَيْدِيَهُمْ وَقَالُوا بَايَعْنَاكَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ فَعَلَى أَيِّ شَيْءٍ نُبَايِعُكَ. Sahabeler ya Resulallah biz sana biat etmedik mi diyerek ellerini uzattılar ve şöyle dediler: Ey Allah'ın Resulü, biz sana biat etmiştik. Şimdi ne üzere biat edeceğiz? Subhanallah. Zannedersin ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam farklı bir biat isteyecek. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a ve's-salavatul hams ve tuti'ullaha ve zekara eşya'a. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: Allah'a kulluk edip ona hiçbir şeyi ortak koşmayacağınıza, beş vakit namaz kılacağınıza, Allah'a itaat edeceğinize ve başka şeyler daha zikrederek bunlara biat edeceksiniz diye buyurmuştur aleyhissalatü vesselam. Resulullah sahabesine böyle seslendiyse, onlardan tekrar tekrar biat etmelerini istediyse, tevhidde en kamil olmalarına rağmen onlara her defasında tevhidi hatırlatıp davet ettiyse, günümüzün insanlarına davet etmek daha da evladır. Küfrün ve şirkin her rengine bulaşmış bu insanlara davet edip her fırsatta onlara tevhidi hatırlatmak daha da evladır ve muhakkaktır. Bakın şirk ve küfür günümüzde ne kadar yayılmıştır. Kabirlerde ve kabirlerin etrafında yapılan şirk, saraylarda yapılan şirkler, ibadetlerde ve Allah'ın hakları ile alakalı yapılan şirkler, Allah'ın dininden yüz çevirmeler, Allah'ın helalini haram, haramını helal kılma küfrü ve şirki, Allah'ın dinini tahrif eden zındıkların hurafeleri ve tevilleri, Allah'ın dinini, ayetlerini, Resulünü ve Resulünün sünnetleriyle yapılan alaylar, istihzalar ve suhriyeler ve daha da niceleri. Allahul musta'an. İşte böyle bir dönemde tevhidi haykırıp ona davet etmek daha da evladır ve muhakkaktır. Bunları neden söyledik? Tevhide davet etmenin büyük ve önemli bir mesuliyet olduğunu, dinin en önemli vazifelerinden bir tanesi olduğunu anlamamız için bunları zikrettik. Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de hac, oruç ve birçok ibadetten daha çok tevhide davet etmeyi zikrettiğini bilmemiz bu vazifenin ehemmiyetini idrak etmemiz için yeterlidir.